Killleri alıyorlar yani.
That raise your right. That was
Yeah,
so it's not
Peek'e bak lan.
as bad, shall we say, As it was from Ballista, <laughs> just going to hell with your snake.
Lan Mehmet. Bak bak peek'e bak. Mehmet'in peek'e bak.
Yeah, I was just trying.
Ananı sikeyim. <laughs> Lan Mehmet piçi.
To make a joke more about it, but this is nuts.
Böyle peek mi atılır?
Seen it with the opening kill.
Bu çocuk şey demişti değil mi? Ben Dumpy ile yayın yaptım ya, soru cevap. Bu şey demişti değil mi? Abi operatöre buff gelecek mi? Yarrak gelir amına koyayım. Oynadığın oyuna bak. Zıplaya zıplaya AWP ile oyun oynuyor kanka. Operatöre buff gelecek mi? Bak geliyor Mehmet. Bak oğlum. Bak buff. Oh aldım Mehmet. Hayırlı olsun. Eşeğin vurduğu vuruşa bak kanka ya. Zıplaya zıplaya vuruyor. Benim durduğum yerde mermim gitmiyor amına koyayım dümdüz. Vallahi deliriyorum bazen ya.
Entire attack just falls apart now.
Rez rez rez.
Le devoir s'appelle.
Let me ace, let me ace, let me ace.
Vision réduite. Je recharge.
He's heaven low HP.
Can I ace?
Je recharge.
Atarım o ultiyi ace için.
Dégâts collatéral.
Bekle bir dakika, bekle bir dakika.
Bakalım herkes nerede?
Dur ben bir şey yapacağım. Attım bir tane manyak darbe.
Spike B'de düştü.
Sikmiş oğlum ya.
Bir düşman kaldı.
Aslanım benim be.
Aslan benim oğlum.
Mark the bomb.
Oh my god, below.
Guys, next time please listen to my calls. Please.
I was trying, bro. I tried to
Man. We just go there as a fuck.
Kay kör attı. Reyna'yı kaldırması avantajlı oldu şu an onlar için.
Tabii. Hem ultisi var.
Aa, evet bir ace mi geliyor?
Belası mı geliyor?
<laughs> Çok iyiydi bu arada.
Ama
bakalım.
Son 30 saniye.
Önüne çıkacak.
Bakmayacak.
Verdim.
Şaka mı? Can you guys just support this guy please? It's... Oğlum şaka mı bu se? Oğlum.
Tamam.
Kimse kusura bakmasın da ben girerim buraya. Ne? Oh, okay.
Yani ben
I think about. What this is so fucking good.
Guys. Big big guys.
Stop
Philippi, thank you Shema.
Last player standing. Spike planted. Headshot. Healer down. Three. One enemy remaining.
Ahmet! Komandonun halini. <laughs> Şaka yapıyorsun ya.
Minus 100.
İndi herhalde ya.
Gat orada. 60 Gat'tan bir kill. İkincisi geldi. Üçüncüsü geldi. Dördü belası var mı? Bela atıyor. 60 Hertz God.
Gelecek. Anti duvarla oynayacaklar.
3-2-1 diyerekten selamun aleyküm.
Aslında çok güzel oynadılar. Orada bir için körüyle
Sage öldü mü? Yok.
Bubbles düşürmeyi başardı. Derken Orn'un 3 kill almayı da başarıyor orada. Evet, Orn'un
bir tık daha koşabilirsiniz. Tabii Wormy'den geçebilirsiniz. Derken
ama görmeyecek onu Medusa derken Wormy 2 kill'i de aldı orada.
Wormy'den bir ace gelir mi acaba?
Ama
derken üçüncü killini
de hatta dördü de aldı. Bakalım ace alabilecek mi şu anda?
Ace'i bırakacaklar mı bakalım? Wormy.
Sanırım
Saldılar şu anda.
Evet.
Ace'i bakalım.
Ve belası da geliyor.
Çok Geldi. Vormi, tebrik ediyoruz seni.
Bir şey diyeceğim. Çok et yemeye başladım hala.
Backside low, backside low. One more here.
One pushing here.
Ananı sikeceğim ama Reyna kere ya.
Dolduruyorum.
Orospu hep et atıyor. Play safe Jett, play safe Jett.
Behind one, Killjoy, how?
I told you twice.
See long. Didn't hear.
Ayakta kalan son oyuncu. Eğlence bitti.
Helal. Var mı arkada?
Yok. Short'a bak, short'a bak. Var, bir tane daha var.
İyi görüşümüz var mı? Bakan yok City'ye.
Al şu koyu, orası köy pikle artık.
Onunu sikeyim, yalan! Yalan! Zao hile, Zao hile! Al al! İzliyorum.
Bir daha öldüm. Orospu çocuğu!
Ordu geliyor, ordu.
Evet.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Göremeyeceksiniz. Göremeyeceksiniz.
Hadi bakalım.
Değiştiriliyor.
Biz Valorant.
3. Son 30 saniye. 4. Bir düşman kaldı.
No! Minus 110 amına koyayım.
Canımı yaksa da burası benim dünyam. Ve onun için
Ama.
Ananı sikeyim.
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Ramp last.
Vermedik mi ele? Alper'in TV ne oluyor sana?
Ram.
Oğlum.
Ananı sikim ne o? Oo! Orçun'un ölüşe bak. Orçun kesin sövüyor.
Oğlum.
Orçun her şeyime sövüyor kanka.
Oğlum ikisi de orada bir yerdeydi.
Tö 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 heaven.
İkisi de.
Tina'ya gittim ben. Tina'ydayım. Nice oğlum.
Helal. Evet oğlum ne kanka boşa uğraştırıyorsun.
Kanka kanka.
sabah Vursana 13 1 kazanacağız ya.
Kanka elim yeni yeni döndü yeni.
Çünkü Ghost muhabbeti döndü. Ghost muhabbeti döndü. Bu arada Mustafa CSL Sadimax Mustafa üzerinden entry aldı. Infoları yok şu an. Reis'den çok güzel bir WQ. Barış Jet'i öldürerek durumu eşitledi. Stage açıkta yakalandı. 3'e 4'e geldi.
Sadimax toparlanacak mı derken Bir bela mı göreceğiz Sadimax?
3'e 2 durum. Sadimax. Neredesin sen Sadimax?
CT'dekini de gördü.